Herkese merhaba arkadaşlar ben Ahmet Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te galerici olmaya, para kazanmaya, hurdalıktan arabalar alıp çılgınlar gibi satmaya devam ediyoruz Ve gördüğünüz gibi karşınızda Franklin var Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine aynısı gibi hurdalıktan araba alıyoruz Lakin bu sefer para verip almıyoruz, bedava almıyoruz, ne bileyim kiralamıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz peki ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün konsepte biraz değişikliğe gidip Araba çalıyoruz. Arkadaşlar şimdi Franklin'i giydirelim. Operasyonu hazır hale getirelim. Çünkü haritaya bakarsanız orada bir işaret göreceksiniz. Diyeceksiniz ki ne lan bu işaret? Biz bu işareti GTA 5 tarihinde ilk defa görüyoruz. Arkadaşlar orada bir manyak çete var işaretin olduğu yerde. Ve kendileri benim uzun zamandır peşinde olduğum arabaya sahipler. Şöyle operasyonluk başka bir şey var mı lan? Gözlük ve şapka niye kalıyor diğerleri değişiyor? İşte araba çalacak erkek modeli falan. Arkadaşlar şimdi harita size açıp göstereceğim bakın bak. Furdalın hemen yanında manyak bir çete burada mesken tutmuş durumda ve burada bizim için harika bir araba saklıyorlar. Biz de gideceğiz o arabayı bugün çalacağız değil mi çap? Çap çap koçum. Çap karıya gitmiş şu ee, arkadaşlar şaka mı bir yana hemen yola koyulalım. Ee, böyle maskeli maskeli gitmek tabi biraz garip olacak. İnşallah polisler durdurmaz ama gördüğünüz gibi manyak bir operasyon var. Video fikri biraz daha değişti. Artık daha aksiyonlu, daha manyak araba tamir videoları gelecek falan. Bundan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Herhalde arabaları rampada falan atarız. Şimdi gideceğiz ve operasyon çekeceğiz. Bundan böyle bir 10-20 bölüm sonra falan herhalde ateşli rampalardan atlarken araba tamir yapacağız falan. Yani muhtemelen. Çünkü işler iyice büyümü. Bende de var. Allah Allah. Ulan ne garip insanlar var ya. Ne garip insanlar var. Neyse. Millete bulaşmayalım arkadaşlar. Millete salça olmadan gidelim işimizi yapalım. Biz ekmeğimizdeyiz ya. Biz namuslu, dürüst, adam gibi hırsızız arkadaşlar. Namuslu hırsız bulmak bu devirde. O oluyor mu lan öyle bir şey? Abla. Ben senin arabayı öyle bir şey yaptım ki araba diyorum çantayı. Öyle bir kurtardım ki herif ters döndü. Nerede lan bunun parası? Gidelim de parasını verelim kadın arkadaşlar. Nerede? Para nerede oğlum? Ha ha şurada. Vurduğum yere düşmüş lan cüzdan. Götürüp kadına teslim edelim. Evet. Hırsız kadına çanta teslim ediyor bakın. Hanımefendi buyurun. Bunu bu hırsızdan aldım. Ha şimdi bütün üstündekileri çıkarıp falan. Ulan insan hiç yoktan yarısını verir. Ne namussuz insanlar var ya. Valla ne namussuz insanlar var arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Hırsızı durdurdum. Doğru düzgün para bile vermediler ya. Ulan senin orada kimliğin var. Kredi kartın var. Nereden baksan 5000'lik binlik olurdun. Benim sayemde kurtuldum. Tuttu çıkarttı bana haçlık verdi 50 dolar. Lan gel ben sana 100 vereyim de. Sen bana cüzdanı ver. Bu neymiş arkadaş? Allah Allah. Ulan bir daha kimseye durduk yere iyilik yapmayacağım. Bundan sonra arkadaşlar GTA 5'te it olacağız, kopuk olacağız, şerefsiz olacağız ya. Para bunlar da valla. Yani namussuz olduklar oldu ki bu zamana kadar. Gerçi bu zamana kadar çok namussuz olmadık ama. Eee neyse. Şimdi arkadaşlar çetenin bölgesine gel. Ne oluyor lan? Buraya posta arabası mı geliyor? Hangi sebeple... Herhalde birkaç post atıp gittiler şu adamlar. Yani hani şey. Ulan yapma şu esprileri. <laughs> Neyse bu iğrenç espriden sonra mekana geldik. Arkadaşlar bakın. İşte çetenin mekanı burası. Ve burada manyak bir araba saklıyorlar. Manyak. Benimkine biraz benziyor. Arkadaşlar sessiz olmalıyız. Sessiz. İşte. Görüyor musunuz? Bakın. Araba ileride. Onu çalacağız, modifiye edeceğiz, zengin olacağız. Tabi şunlara yakalanmamak lazım. Ne yapıyorsun lan Franklin? Postacı görünce... Unut lan şu postayı, unut silah odaklan unut. Pekala, operasyon vakti. Postayı falan bırakalım. Hop, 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 hop. Ulan ben master'ım ya, master. Oba. Köşemden ayrılmadan operasyon çekiyorum ha. Arkadaşlar bakın. Bu taktiği büyük babamdan öğrendim. İkinci Dünya Savaşı'nda bunu yapmış. Ne olmuş dersiniz? Vurulmuş falan. Aa! Arkadan çıktı lan. Kalleşlik yaptı dolu herifler gördünüz mü? Oha! Mekanın arkasına da geçmişler. Sa Sanırım hepsini... Oha! Çatıya çıkmış lan. Sanırım hepsini öldürdük diyecektim. Temiz arkadaşlar temiz. Bizim arabaya benziyor bakın. Bunu çalmak için geldik. Kurşun girmiş. Ay yok, logoymuş. Arkadaşlar, işte araba bu. Bir Dodge Hellcat Charger'dı değil mi bunların adı? Arkadaşlar, arabaya bakar mısınız? Şuna bütün araba sallandı lan. Nasıl bir süspansiyon varsa. Bir tane daha. Gördünüz mü? İşte bu yüzden arkadaşlar. oyun çıktı. Neyse. Karın neresinden devam edersen et kardır derler arkadaşlar. O yüzden kara devam. Hop bunları tekrardan taradım. Kapıya tekrardan birkaç el sıktım. Ha yine papladı. Bu. Bu işte. Arkadaşlar. Makina bir Dodge Charger Hellcat ve inanmayacaksınız ama mükemmel bir araba. Bir dakika. Sizce ben bu kerestelere bir vuruşta tek atar mıyım? Atamaz mıyım? Ben. Oğlum ben o keresteleri yok ederim lan. Şunlar demiyorum. Onlar zaten yok ettim. Şu karşıda duran keresteleri diyorum. Aa! Bir dakika lan nasıl lan? Canımız gidiyor Dur tam yapmayalım. Arkadaşlar tek atamıyoruz. O zaman arkadan uslu, uslu çıkalım. Oğlum tek atarız diye girdik. Şuna bak. Elimize verdiler resmen ya. Ee, şey. Tamponumuz arkadaşlar yere düştü. Orada sevimli bir arkadaşımız vardı. Yerde ölmüş olan. O bize tamponu... Allah kahretsin. <laughs> Neyse. Modifiyeye geldik. Hadi bakalım arkadaşlar. Helketi modifiyeye sokup... Bereketini alma vakti. Hani helket bereket. Hani... Espiri orada hani... <laughs> Bakalım ne yapacağız arabaya. Vallahi ben çok umutluyum kendimden. 4300 dolara bunu verdik. Engine abimizi geliştirelim. 8000 dolara motoru takalım. Plakayı Adam nedir? Nasıl ee, sıkıştırılır onu öğretiyor herhalde bize. Wheel type'ı değiştirelim. Daha güzel bir şey takabiliriz arkadaşlar. Chrome şöyle kaliteli bir şeyler varsa Gerçi ben bunu böyle biraz siyah yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani cehennem, kedisi falan ya. O yüzden böyle siyah. Güzel olur lan. Değişik bir şey varsa. Wow. Siyah almak zorunda değil abi. Bu neymiş lan? A, wheel color'ın bir şey yok. Tire'ları. <laughs> reklam almaya gerek yok. Smoke'u siyah yapalım. Çünkü dediğim gibi hani cehennem olacak. bayağı siyah. Gerçi cehennem kırmızı resmediliyorlar. hani ateşlerden dolayı değil mi? Tabi şimdi orada cayır cayır yanınca ee, diyelim. Light diyelim, Ed arkadaşlar kırmızı neden? Çünkü cehennem kedisinin gözü kırmızı olur değil mi? Neonları full döşeyip kırmızı neden? Çünkü cehennem kırmızıdır değil mi? Kırmızı ee, onlarca resipreyden şimdi bir önce Chrome'a bakalım. Hayır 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 kendin git tutuyorsun hayır Hayır Alayım mı lan? Oğlum çok güzel lan Hayır Aa, Almıyorsun Eee Metal Krom almak istiyorum Neyse buradan çıkalım yoksa harbiden krom alacağız Oğlum ben bu arabayı siyah yapacağım dedim ya siyah Fikrimden vazgeçemem arkadaşlar Fikrimden vazgeçtiğim zaman siz bana kızıyorsunuz. Yani böyle diyorsun böyle yapmıyorsun falan diyorsunuz. O da benim gücüme gidiyor falan. Ee, bu renk bir şey değiştiriyor mu? Değiştirmiyor galiba. Ee, Aksentte. De yine bir fayda yok. Trimde. Yine bir fayda yok. Ha bu arada durun arabanın içini göstereyim. Cık. Arkadaşlar. Kamera bir oynarsa. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakın ya. Makine oğlum makine ne yazıyor lan. Ha. Ben başka bir şey okudum. Arabamızın armor'unu ekleyelim. Ee, arabamızın frenlerini ekleyelim. Arabamızın kornasını böyle clown yapalım. Ha ha ha. Ne kadar komik. Birden böyle aile dostu içerik olduk. Ha ha falan. Süspansiyon takalım arkadaşlar. Ee, transmisyonu takalım. Turbosunu takalım. Windows'unu Windows 10 yapalım. Bu. Bu ya. Bitti. Aşağı yukarı 60 bin dolar harcadım. Ve 3, 2, 1. Cehennem kedisi cehennemden çıkıverir. Wow. Arkadaşlar Bu O ne lan Oğlum arabanın gününde bile ışık var Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Cehennem kedisine bir bakın. Oğlum harbiden cehennem kedisi oldu lan. Şuna bak şuna bak şuna bak şuna bak. Oo. Lan sesi görüntüsü yemin ediyorum. Mükemmel. Üstümüzdeki bayrak ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Oğlum efsane. Bunu hemen otobana çıkartma vakti hemen. Ulan ne biçim kayıyor. Oha. Şuna bakar mısınız arkadaşlar durmuyor. Araba yolda durmuyor lan. <laughs> Oğlum acayip süper. Kulağım gitti bir dakika. Acayip süper. Hemen bunu ana yola çıkartma vakti. Araba o kadar bağırıyor ki. Kulaklık takmak mümkün değil arkadaşlar. Biraz daha biraz daha. Oğlum öleceğiz lan. Acayip bir sesi var. Acaba fulde nasıl gidiyor? Hadi bakalım Elket. Otobana çıktık senle. Bağır bakalım bağır. Yırtıl ulan yırtıl. Arkadaşlar kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu. Çünkü şu an kulakları öldü. Oğlum şuna bak şuna bak şuna bak şuna bak şuna bak. Vuhuuu. Ne gidiyor lan? Arkadaşlar, makaslara bak, makaslara. Oo, ne kadar yakın geçtim. Oğlum, harbiden cehennem kedisi oldu harbiden. Bas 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 Bir turbo yapayım mı? Şuna bakar mısınız? Aa, lan dönme lan öyle. Manyak. Sinyal vermeden döndü ölecekti. Arkadaşlar yaptığım modifiyeye bakın. Mükemmel. Araba niye kirlendi lan? <laughs> o kadar hızlı gittim ki çölde. Arabanın arkası toprak oldu. Arkadaş. Harbiden toprak oldu. Araba kirlendi lan. <laughs> What the f What? Nasıl lan? Arkadaşlar. Kur'an çapsın bu kadar modifiye yaptım. Hayatımda arabanın bu kadar hızlı kirlendiğini görmedim. Araba resmen bağırarak üstüne toprak çağırdı lan. <laughs> Cehennemden çıktı ya belki de ondandır. Cehenneme geri dönmek istiyordur. Şuna bak şuna bak şuna bak. Ulan ne biçim bağırıyor. Yalnız akşam oldu arkadaşlar. Hemen gidip bunu sat. <laughs> lan sen benim arabamı ne yaptın? Durun sakin olun şurada tamirci var. Tamir edelim. Götürüp satalım arkadaşlar. Oğlum ömrümde gördüğüm en manyak motifi oldu, en manyak. Dayı tamir lazım. Bedava lan? Lan bu iş için bedava. Diğeri bizi kazıklıyor mu lan? Acaba bir dahakine buna mı gelsek? Neyse arkadaşlar, hemen uçalım, hemen. Şey e, anladınız? Ve geldik. Hadi bakalım, satış vakti. Şimdi arkadaşlar arabayı satışa koyacağız. Hazır mısınız? Dedim. Oğlum çalışıyor mu lan? Ha. <laughs> Bir an dedim girmeyecek. Buyur dostum, buyur. Ben bunu satmak istiyorum Simon. Bu arabayı seriden okutur musun baba? Hadi bakalım. Keline kuvvet. Sat bunu sat. Bana bak. Ben Franklin ha. Tanımadıysan maskeyi çıkartalım mı lan? <laughs> Tipe bakın. Peşin satan veresiye çalan. <laughs> Neyse. Simon arabayı satana kadar arkadaşlar biz de etrafta takılalım. Ne yapalım? Aa, i̇şte o an geldi. İşte hasret gidermece. İşte eğlence. İşte arkadaşlar Kung Fu Lazer Yok lan ne lazer oğlum? Prenses Bubblegum. Ye! Yeah! Prenses Bubblegum'un tüm bölümlerini izlemek ister misiniz? Bu ne? Ne satıyorlar abi? Ha, yayınlanmış bölümler falan. İşaret derken Ha şey. Aa. Bunu size söylersem sıkıntıya girerim. <laughs> Prenses Bubblegum'un bir bölümünü izleyelim. Ha, bölüm kaçırdın mı? Buradan izle diyor. Ee, nasıl izleyeceğim? Lan gerekirse para vereyim tamam. Prenses Bubblegum'un kaçırdığım bölümlerini izlemek istiyorum. Prenses Bubblegum kaçırdığım zaman böyle oluyor. Böyle olmasını istemiyorum. Morali bozulmuş. <laughs> Oğlum bunun iki sezonu mu var lan? Valla ben bunu cidden izledim. Bayağı izledim arkadaşlar. Nereye kadar izledim lan? Bu böyle bir mekana gidiyor partiye falan. Ha ha şu mu lan? Yok. Karaoke karaoke. Ya ben oraya kadar izledim. Bunlar neymiş lan? Dövmeciye gidiyor. Oğlum çetelerle falan takışıyor. Hot pepper scratch mikreç. Ne oluyor lan? Oha. Oğlum Bayağı sıkıntılı bölümler varmış. Benim izlemem lazım. Acaba şu an hangi bölüm yayınlanıyor? Bakayım. Kapat kapat. Bu baya sıkıntılı bir içerik. Arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle. Harika, mükemmel bir anime. Gerçekten acayip tatlı. İçinde böyle en ufak fesatlık yok. Ya ya şu kadar ya. Durun hazır madem maskemiz var insanları soyalım. Konuyu değiştirme vakti. Merhaba. İyi günler. Ee, nazik olup bana paranızı verir misiniz? Para, para. Herif kahve verdi lan. Allah razı olsun abi. İçerim susamıştım. Yarasın falan. Ya hadi Simon ya. Hadi ya oğlum maskeyle etrafta geziyorum. Polisler falan var. Beni hırsız sanacaklar. Allah Allah. Gören de hırsızlık yapıyor sanacak. Hadi sat artık ya. Sat artık imzanı bitsin bu iş bir an önce. Hadi ulan hadi. Ne kadar kar edeceğimi merak ettim arkadaşlar. Ben parasında değilim biliyorsunuz. Biz bu işi tamamen sevdiğimiz için yapıyoruz. Hadi oğlum hadi lan. Ya bu kadar uzun sürmemesi lazım ya. Arkadaşlar araba harika değil mi? 10 numara modu ettim. Otobanda test ettim. Gördünüz resmen bir canavar yaratmışım. Ama kimse almak istemiyor ya. Lan niye satamadın oğlum bu arabayı lan? Ha Bence on numara arkadaşlar ya. Kara şimşek gibi araba. <laughs> Eminim satar birazdan. Biz gidip strip tuz kulübünde takılsak ne yapsak? Oğlum şurada zaten çatıştırmıyorlar beni. Ya geçen burayı bombaladım. İzlemediyseniz şu <laughs> bir yerde. <laughs> İzleyebilirsiniz. Harbiden bir yere gitmek lazım. Oğlum yok mu parasıyla strip kulübüne falan gidelim. Ne kadar var lan? 250. Gidip bir strip kulübünde limonata içelim arkadaşlar. Valla sadece limon... Sattım Ve 196.218 dolar kazandım İyi değil mi İyi Arabayı bedava aldığımı düşünürsek 60 bin harcadım arkadaşlar 240 bine sattım 246 bin Lan zengin oldum Prenses Bubblegum'un bütün bölümlerini satın alabilirim falan. Evet bütün parayı bunun için kazanıyorum Arkadaşlar Arabayı sattık Oley be Bu da elimizde kalmadı Resmen katliye katliye gidiyoruz oğlum Paramız kaç oldu? Ya biz bu işi yapıyoruz ya. Biz bu işi yapıyoruz ya. Yemin ediyorum senin kelin öpeceğim Simon lan. Lan çok güzel araba satıyorsun lan. Namussuz. Ne güzel satıyorsun lan. Kime satıyorsun lan bunları? He? Kime satıyorsun lan? Nasıl satıyorsunuz lan bu arabayı? İnsanlar durduk yere dövüyorum. Neyse arkadaşlar. Sen niye tekrar düştün lan? bir videomda sona geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar manyak eğlenceli bir bölümle sizlere harika bir Hellcat tecrübesi yaşattım. Helketi ben modifiye ettim. Ben modifiye ettiğim için harika oldu ve diye sattık. Gördüğünüz gibi manyak para yaptık. Üstüne canavarı otobanda test etme fırsatı bulduk. Gördüğünüz gibi seriye biraz da aksiyon getirdik. Maskeli soygunlu bir şeyler yaptık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ben acayip eğlendim. Şayet siz de benim kadar eğleniyorsanız daha fazla video için video vermeyi şunu da çalsak mı lan? Ve hala kanalıma burada değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Düşünsenize. Araba almaya geliyorsunuz. arabamızı çalıp oraya satıyorlar. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Harbi niye olmasın ki? Eee... Abi yanlış geldin. O dükkan bir arkada. Em. Eh. Hoşça kalın. Arkadaşlar şeyi sordu. Sakız alacakmış da. Onu bilenler anladı neyse. Oh my god. My day my day. Evim için iniş izni istiyorum. My day. Oh my god. Sakin ol oğlum. Sakin ol Ronaldo. Sakin ol. Sen bu işi yaparsın. Pist açık. Her şey açık. Hadi bakalım. Hadi bakalım Ronaldo. Hadi bakalım. Yeteneklerinden bir şey kaybetmiş olamazsın dostum. İşte bu işte bu Biraz daha biraz daha Tamamdır Neymar Junior Dostum Doğum günün kutlu olsun A Abi Ne Yok artık Abi Şaka yaparsınız Eğlenirsiniz Ulan ben bayıldım Ya da ben öldüm öldüm cennete gittim Şaka. Şaka yapıyorsunuz kızanlar. Şaka. Ronaldo. Kızan. Ne olur sakın. Neymar. Bunu sana aldım kızan deme. Eww. Neymar. Bunu sana aldım kızan. Oh my god. Mutlu yıllar. Abi. Yok artık. Kızan. Suudi Arabistan'a geçince zenginlediğini öğrenmiştim ama bu, bu kadarı bu kadarı fazla kızan sen ne yaptın? Ne kadar verdin buna?